Evet sayın seyirciler. İyi akşamlar sayın seyirciler. Evet. Üçüncü haftanın üçüncü maçı. Kane versus. Kyre. O beklenen efsane, çok çekişmeli olacak olan maç sonunda geldi. Kyre versus. Kane maçına hoş geldiniz sayın seyirciler.
Benim bir sözüm vardır. That's gotta be, that's gotta be Kane.
Söyleyin.
That's gotta be Kane.
Evet. Kane geldi. Kane. Kane geri döndü. Kane, Kane, Kane. Bir Kane geri döndü.
Seyircilerin çıldırışına bakın.
Ve Kane, Kane diye bağırıyorlar. Kane geldi. Ateşli. Bizim bildiğimiz iyi Kane.
Cehennem güreşçisi.
Kara bir Kane geldi. Ve Kane.
Ve bu hareketini kimse unutamaz.
Evet. Ve Kane ringin içinde. Ve şu anda Kyre geliyor. Kyre geliyor. Evet. Ortam karandı. Karanlık oldu. Ne oluyor? Evet. Kyre geliyor. Kyre, Kyre, Kyre. Evet. Rossi'nin maçından çok uzun bir süre sonra Kyre geldi. Maçı çok istiyordu. Evet. Kane. Kane'e karşı Kyre bakalım neler yapacak. Kane yeni geldiği için yeni kişileri bilmiyor.
Hayır.
Ve uzaktan takip ediyordu üç hafta boyunca Linemania'yı ve Linemania'da yeni gelen The Line ve Rossi güzel buldu. Genç yetenek olduğunu söyledi ve Rossi'yi de tebrik etti. Aynı zamanda Roman'a. Evet, Kyre geldi. Kyre geldi.
Lion pek konuşulmuyor bu aralarda.
Ringin içine Kyre girdi. Evet, The Line'ın maçları da e, azaldı. Ama e, önümüzdeki haftalarda The Line tekrardan gelecek.
Çünkü The Lion çok kötü bir ihanet yemişti kardeşinden ve onu atlatamadığı için fazla maçlara çıkamıyor ama bizim umurumuzda bile değil.
Evet. Ve e, hemen takip edelim.
Ve şimdi büyük maç başladı.
Evet ve e, dördüncü haftanın ilk şeyi Royal Rumble biliyorsunuz. Royal Rumble'dan sonraki maç Rousseff ve Brock Lesnar. Bu maçı da herkes takip ediyor ve biz de bu maçın hemen şu anda dördüncü haftada olmak istiyoruz.
Evet, üçüncü haftanın bence en iyi maçı bu maç olabilir.
Aynen öyle.
Hatta en iyi maçı bence bu maç. Yani.
Evet, çünkü diğer maçların hepsi o kadar önemli değildi.
Evet. Çok iyi değil.
Hep, hep yapılabilirdi ama bu maç hep yapılamaz.
Evet. Çok göremeyeceğimiz bir maç.
Ve bu maçı es geç, bu maçın nerede olduğunu da hemen söyleyelim.
Zaten Kyrie ve Kane.
Bu maç Brezilya'da oluyor şu an. Brezilya çünkü bu maç için fazla paralar döktü. Ve maçı yaptırdı.
Evet. Brock Lesnar Rosey maçı. Brock Lesnar Rosey maçı İngiltere'de yani Birleşik Krallık'ta olacak.
Evet.
Royal Rumble'da Royal Rumble'da Amerika Birleşik Devletleri yani Amerika'da olacak. Arthur Lesnar'ı Meksika'da görmek istiyorlar.
Meksika'da Rey Mysterio'nun da maçı olacak.
Evet.
Kendisi Meksikalı çünkü.
Evet. Evet. Jeff Hardy maçı. Jeff Hardy Randy Orton maçı. O maçta <clears throat> o maç çok büyük bir yerde olacak.
Kane'i kaldırıyordu Kyre.
Kane'i kaldırıyor. Evet, kendisinden neredeyse elli altmış kilo büyük olan bir adamı kaldırdı. Evet. Kane'in tabii ki de vücudu, boyu, kalıbı her şey Kyre'dan daha büyük. Ama Kyre
Ama Kyre da uzun.
evet. Evet, Kane'den beklemediği hareketler. Evet, beşinci haftada şu ilk maçı United Time versus. Dreams Time. Wyatt'ın takımı, Rosey'in Rosey'in takımı beşinci haftada karşı karşıya gelecekler. Ve altıncı haftada Murphy ve The Miz gelecek. Aynı zamanda
Bunların hepsini şimdi söylemeyelim bence.
evet şu anda.
Kane, The Kyre'ın kafasını kırmaya çalışıyor. Ama The Kyre
Ve devam ediyor.
ve
Sizce Yiğit Erdem Aslan maç.
The Kyre'dan
Evet, Suplex City geldi. Siz de bu maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yiğit Erdem Aslan.
e, yani bu maç tabii ki de bu kadar heyecanlı geçeceğini kimse bilmiyordu. Çok fazla destek var ama The Kyre nedense şaşırtıcı bir şekilde üstün. Kane kaybedebilir. Ama hiçbir şey belli olmaz.
Evet, Kane'in taraftarları, evet. Brezilya'nın Brezilya'daki bu maçı Kane'in taraftarları yüzde doksan beş neredeyse Kane'in taraftarları var.
Ve Tombstone geliyor. Oh, hayır!
Evet ama Kane'den geliyor.
Kane!
Thomas Kane Kyre'ın elinden aldı.
Kane'den bir de chokeslam gel. Kane'den chokeslam.
Evet. Chokeslam geldi. Evet. Signature da geldi ve pin. Evet, bence Kyre yenecek bu pinde. bir, iki ve üç Kane. Aman tanrım, deskala bir Kane. Bu maçı bu inanılmaz maçı.
That's gotta be.
Çok uzun tutmadı.
That's gotta be.
Kyre'ın üstünde
That's gotta be Kane.
bir Kane. Evet, bu maç Kay ilk dakikalarda Kyre'ın üzerindeydi. Ama üstünlüğü vardı Kyre'ın. Son dakikada Kane geri döndü. Evet.
Ama Kane böyle bebelere yenilirse ileride iş yapamaz. Neyse, görüşürüz.